Yalnız adam var ya, sadece böyle bir iki kez kıvılcım basabildi. Onun dışında full baskı yapıyoruz. İşte kumrunun farkı. Yaramaz basılır oraya.
İyi ki yaramaz bastın, yoksa Kara Prens kulene vurabilirdi.
Ejderha istediğimiz ejder demek istedi. Valkür, golem, barbarlar, iskeletler. Pekka mı? Çok iyi.
Pekka, duvara çarpınca patlayabilir.
Derken adam. <laughs> Eğer top arabası oynuyorsa köprü spam desteciler Pekka kullanmıyordur. yüzde doksan beş ihtimal. O yüzden golem basabiliriz. Madem Pekka'sı yok, direkt basıyorum golemi. Keşke elektroje evime dönmüş olsaydı ama yapacak bir şey yok artık. Çok geç. Onu görmezden gelebiliriz. Artık gelemeyiz. Valkür. İşte bu yüzden seviyoruz baksana. Heh, tek başına aldı onları. Kumru yorma beni ya. King Art, Kral Arthur ne? Film mi çekiyoruz burada?